Evet, selamünaleyküm dedik, yine başladık. Gökhan abim İstanbul'dan geldi.
Aleykümselam.
Aracına Start Stop anahtarsız giriş uygulaması yaptık.
Evet.
Bu yeni bir modülümüz, öyle söyleyeyim. Abim dedi ki benim bazı işlerim oluyor. Arabanın etrafında dolaşırken kilitleyip açma işlemi yapmasın. İstersem anahtarsız girişi devre dışı bırakayım.
Evet.
Ona uygun bir modül yaptık. İstediğinde anahtarsız girişi devreye alıyor, istediğinde çıkartıyor.
Evet.
Şimdi aracımız neydi Gökhan abi?
iki bin yedi model Toyota Land Cruiser Prado.
Evet.
üç sıfır araç.
Şimdi Bartınlı bir müşterim vardı. Sana onu anlatmıştım, değil mi?
<laughs> Evet, ben de o durumda işte.
<laughs> Evet. <laughs> Evet. O arkadaşın adı da aklıma gelmedi ama Bartın'dan yine bizi izlerse selamımız olsun ona ayrıca.
Evet.
Şimdi sen mi göstermek istersin? Ben ben mi göstereyim?
Sen al.
Tamam.
Senden açacağız.
Kumanda bende. Telefon.
Hepsi sende. Telefon bende.
Telefon uygulaması vardı galiba.
Var.
Sen bir girmeyi dene bakalım o arada. Ben de şimdi kısaca özelliklerinden bahsedeyim. Şöyle, şu an anahtarsız girişimiz devre dışı. Kapılarını kendimiz açıyoruz. Açtık. Kilitlemediğimiz sürece yanından uzaklaşıp yaklaşıyoruz. Hiç fark etmez. Kendi kendine kilitleme işlemi yapmaz. Kendimiz kilitlediğimizde devreye giriyor. Orada açtın mı abi?
Açtım.
Tamam. Şöyle gel. İleriye doğru. Heh. Tamam. Bas bakalım açma tuşuna. Kapılarını açtın.
Evet.
Kilitlemeye bas abi. Çalıştır bakalım. Korna sesi geldi. Tamam. Bekleme süresi var. Lambalar söndükten sonra aracımız çalışıyor. Şu an çalıştım diyor. Zaten hemen ekrana geliyoruz. Çalıştığında yol çizgisi işaretimiz çıkıyor. Çalıştığını bize belirtiyor.
Evet.
Stop edelim abi yine. Evet. Stop ettim dedi. Yine korna ile uyarı verdi. Evet. Kapıyı aç bakalım sana zahmet. Evet. Tık sesini duyduk. Sinyallerimiz de yandı zaten. Kapımız açık. Yaklaş bakalım. Ne diyor sistem?
Kapıları çıkıyor.
Kapılar açık mı diyor? <laughs> Evet. Telefon sistemini de yine bu şekilde kullanabiliyorsun. Sallama özelliğini ister kullan ister kullanma. O sana kalmış.
Sıfır.
Yani kumanda haricinde de yine telefonla kullanabiliyor sayın abim.
Evet.
Şimdi biz yine kumanda üzerinden gösterelim sistemi. Araç içine geçeyim öncelikle. Araç içine geldiğimizde taksilerden biraz yüksekmiş. <laughs> Evet, yine orijinal sistemini bozmadık. Dilediğinde Gökhan abimiz kontak anahtarıyla çalıştırabiliyor. Start stop butonumuzu hemen şu kısma koyduk. Frene bastığımda yanıp söndü. Bir daha bastığımda ana kontak açılacak. Lambalar söndükten sonra da nasipse marş yapıp çalışacak.
Harika mı abi?
Eline sağlık.
<laughs> Sabahki korkuların gitti yani.
Baya bayağı uğraştık ama iyi oldu. Eline sağlık.
Uğraştık mı? Peki.
Evet, sen uğraştın ya, ben değil.
Aynen. Tabii canım, biz uğraşacağız, işimiz. Şimdi şöyle yapayım. Tekrar görünüyor orası. Stop etmek için yine frenle birlikte basıyorum. Aracımız stop ediyor. Kontaklar yine klasik. İlk bastığımızda teyip kısmı geliyor. İkinci bastığımızda ana aksesuar. Şu an mesela kontak yer olayı var. Kontak biri açtığımızda ikiyi de açıp devreden çıkarttı. Ana kontağımızı açtık. Camları indirdik, kaldırdık diyelim. Örneğin şuradan ön camı indirelim. Evet. Kapatmak için üçüncü kez bastığımızda kontağımız kapanıyor. Şimdi araç içinden ineyim. Anahtarsız girişi ve uzaktan çalıştırmayı da gösterdikten sonra nasip seni hemen İstanbul'a yolcu edelim abi. Evet. Şimdi anahtarsız giriş devrede değil demiştik. Normal klasik yani. elli yüz metre gittik geldik, hiç fark etmez. Arabamız bıraktığımız gibi. Sadece bunda şöyle bir özellik var. Aracın yanından bu şekilde uzaklaştık kilitlemediğimizde araç bir dakika içerisinde kendini koruma konumuna alıyor ve aracı çalıştıramıyorsunuz. Kapılar açık olsa da. Şimdi çok uzaklaşmaya gerek yok. Kumanda çekim mesafesi elli yüz metre. Yani sıfır ile elli metre diyelim. yüz metre demiş olmayalım. Ama ilerleyen zamanda yine onu da testini yapacağız. Kilitledim. Çalıştırmak için sinyal gönderiyoruz. Yanlış tuşa mı bastık? Sinyali gönderdik. Herkül gibi sesi duyulmaması mümkün değil. Aracımız çalıştı. Şu an çalıştım diye bize korna ile birlikte uyarısını da verdi. Şimdi şu an kapılar kilitli durumda. Stop etmek için yine çalıştırdığımız tuşa bir kere basıyoruz. Aracımız stop etti. Evet. Şu an aracın yanına gelelim. Kapılarımız kilitli. Çünkü en son kilitli konumdayken aracı çalıştırmıştık. Kumandadan açma tuşuna bastım. Sinyallerimiz zaten yandı. Kapımız açık. Abi sana sistemi göstermiştim.
Evet, evet.
Anahtarsız girişi devreye al bakalım sana zahmet.
Gösterdim.
Hem unutursan yine videodan bakarsın. Evet, üç korna sesini duyduysak şu an lamba da yanıp sönüyor olması lazım. Sistemde. Kumandada.
Yani evet.
Evet. Şu an anahtarsız giriş devreye girdi. Az önce lambamız zaten kumanda üzerinde yanmıyordu. Şimdi sen mi uzaklaşmak istersin?
Ben uzaklaşıyorum.
Tamam.
Ben oraya çek.
Kapıları kilitledi. Bir saniye bakayım yine ben. Güzel. Yaklaştığında
Başla.
kapıları açtı. Yine bu şekilde de uzaktan çalıştırabiliyorsun. Tam bunda da uzaktan çalıştırmayı sen yap abi. Uzaklaş. Karşıya araba hizasına doğru git. Biraz sola doğru gidersen kamerada hiç görünmüyorsun. <laughs> Evet. Start için tetiğini aldı. Kontağı açtı. Aracımız çalıştı. Yine anahtarsız giriş işte de aynı. Gel, gelmeden abi stop et oradan yine. Harika. Stop etme işlemi de aynen bu şekilde. Evet abi, anlatmadığımız başka bir şey herhalde kalmadı. Yaklaştı yine kapıları açtı. Evet, Gökhan abimize sistemimiz hayırlı olsun.
Eline sağlık.
Güle güle kullansın inşallah. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyoruz. Hemen anahtarsız girişi devre dışı bıraktı.
Evet.
<laughs> Çünkü en çok istediği buydu. Evet, hayırlı olsun dedik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Tekrar selamun aleyküm. Abimize hayırlı yolculuk.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.